Sevgili seyirciler, bugün Tarih Aynası'nda gündemde olan bir konuyu, daha doğrusu bir e, gizli oluşumu konuşacağız. Bu gizli oluşum basında çıkan pek çok haberde e, gözüküyor. Ne diyor bu haberler? Bir iki tanesini beraberce okuyalım. doksan altı yaşındaki Fethi Çelikbaş, on yıl başkanlığını yaptığı Encümen-i Daniş'in ne gerekçeyle kurulduğunu anlattı. Encümen-i Daniş, dinciler harekete geçince meydana çıktı. Atatürk'ün memleketinde dincilik sökmez demiş. Encümen-i Daniş'in bir başka üyesi, hukuk profesörü Safa Reisoğlu, Encümen-i Daniş'te konuştuğumuz şeyleri ailemize bile anlatmamız yasak demiş. Ee, eski Meclis Susurluk Komisyonu Başkanı Mehmet Elkatmış'sa Encümen-i Daniş Batı Çalışma Grubu'nun uzantısı demiş. Masonik bir örgüt olup olmadığından tutun da e, bugünkü Ergenekon terör örgütüne herhangi bir şekilde beyinsel destek veren bir e, gizli oluşum olduğuna kadar pek çok soru, pek çok konu gündeme geldi. Dolayısıyla insanların zihinleri biraz karışmış oldu. Acaba bizim tarihte bildiğimiz Encümen-i Daniş'te bugünkü konuşulan, basında sık sık toplantılarından e, bahsedilen Encümen-i Daniş arasında bir bağlantı, bir irtibat var mı? Sevgili seyirciler, böyle bir bağlantı yok. Sadece ismen bunu Fahri Korutürk bin dokuz yüz seksen öncesinde e, bir toplantıya katılmış. Bu grubun yaptığı bir toplantıya katılmış ve nedir sizin bu toplantı e, yaptığınız grubun ismi demişler. Onlar da bir ismi yok demiş. O da demiş ki bu bir akiller grubu, Encümen-i Daniş e, olsun demiş ve ismi güya oradan kalmış. Ama biliyoruz ki bugünkü gündemde olan Encümen-i Daniş'in bin dokuz yüz ellilere belki kırklara kadar uzanan bir geçmişi var. Ama ondan öncesine çok fazla götüremiyoruz. Bizim bildiğimiz ansiklopedilerde geçen Tanzimat sonrası kurumlarından olan Encümen-i Daniş'te herhangi bir e, fiili veya hukuki bağlantısı mevcut değil. Bunlar o ismi alarak kendilerini bir baskı grubu şeklinde kamuoyuna tanıtmaya çalışıyorlar ama niçin böyle isimler seçiyorlar diye sorarsanız ona da şu cevabı vereyim. Hani Atabeyler, bilmem Ergenekon, Encümen-i Daniş gibi dikkat ederseniz referanslarını hep tarihten seçiyorlar. Tarihten alıyorlar. Bunun sebebi de iki e, sebebi olabilir benim tahminim. Birincisi kendilerinin köklülüğünü, eskilerini, bu hareket nevzuhur, şimdi ortaya çıkmış bir hareket değil, geçmişten, yani kimisi ta işte Türkler Müslüman olmadan önce e, bile böyle bir Ergenekon hareketi vardı. Biz onun devamıyız demek istiyorlar. Efendim işte Atabeyler, daha Selçuklular, Osmanlılar döneminde de vardı. İşte bugün de var demek istiyorlar. Encümen-i Daniş'te de biz yeni bir kurum değiliz. Derin devletin ta Osmanlı'dan beri var olan derin devletin bir devamıyız demek istiyorlar. Böyle bir kendilerine meşruiyet sağlamaya çalışıyorlar. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Evet, biz geçelim tarihteki Encümen-i Daniş'e. Encümen-i Daniş, Tanzimat sonrası kurulan Osmanlı Bilim Akademisi diyelim. Yani tam akademi değil ama akademiye hazırlık anlamında bir akademik kurul oluşturuyor Osmanlı. Çünkü laik tipte yeni okullar açılacak, liseler, üniversite açılacak, Darülfünun açılacak. Fakat bunun için gerekli modern ders kitapları yok, modern tarih kitapları yok, modern e, coğrafya kitapları yok. Bunu kim hazırlayacak? İşte Encümen-i Daniş'e bu görev verilmiş. Ne zaman verilmiş? Tam on bir Şubat bin sekiz yüz elli bir günü. Kararı gerçi bin sekiz yüz kırk sekizlerden itibaren bu tartışılmaya başlanıyor ama on bir Şubat bin sekiz yüz elli bir tarihinde karar çıkıyor, e, onaylanıyor padişah tarafından ve açılışı gerçekleşiyor. Şimdi açılış e, on beş Nisan bin sekiz yüz elli birde gerçekleşiyor. on beş Nisan bin sekiz yüz elli birde bugünkü Cağaloğlu Anadolu Lisesi İstanbul'da, e, Anadolu Lisesi'nin olduğu binada Padişahın, yani Sultan Abdülmecid'in, Sadrazam Reşit Paşa'nın ve diğer vükela ve devlet adamlarının katılımıyla bu Encümen-i Daniş faaliyete başlıyor ve bir Haziran bin sekiz yüz elli bir tarihli bir beyanname yayınlayarak Takvim Vekai'de bu yayınlanıyor, resmiyete geçiyor. E, kimler var bu Encümen-i Daniş'te? Tabii kırk üye seçiliyor. Niçin kırk üye? Çünkü örnek aldığı Fransız Akademisi kırk üyeden oluşuyor. Hatta o zaman Richelieu isimli bir Fransız e, yöneticisi işte isim seçiyorlar. otuz dokuz kişi çıkıyor. Yani kim akademiye layıktır diye e, bir araştırma yapıyor. otuz dokuz çıkıyor ama e, kral kırk sandalye gönderiyor. Diyor ki kırk olsun, yuvarlak rakam. Dolayısıyla o bir kişiyi de sonradan ilave ediyorlar. Bizimkiler de onu e, örnek alıyor. E, Encümen Daniş'in üyeleri arasında kısaca sayarsak hepsini saymaya imkanımız yok. Sadrazam Mustafa Reşit Paşa, kendisi mason olduğu e, biliniyor. Ahmet Vefik Paşa, e, Ahmet Cevdet Paşa, bizim meşhur tarihçimiz Cevdet Paşa, e, mütercim Sadrazam Mütercim Mehmet Rüştü Paşa, efendim Sadrazam Ali Paşa, e, Abdülhak Hamit Tarhan şairimiz, onun babası Hayrullah Efendi e, ve diğer üyeler. İşte ilk bizde tercüme, batıdan tercüme yaptığı söylenen Telemak'ı çeviren Yusuf Kamil Paşa e, ve aşağıya doğru bazı hocalar e, ve Enderun'dan işte İlyas Efendi gibi isimler burada görevlendiriliyor. Bir de harici üyeler var. Bunlar dahili ve asli üyeler. Bir de dışarıdan onursal üye diyelim biz ona. Ee, yirmi altı tane harici üye var. Onlardan da o tarihte hayatta olan Avusturyalı tarihçi Hammer gibi, efendim Antakyalı Ömer Efendi gibi, işte Dramalı Arif Efendi gibi isimler yanında işte bir Ermeni olan Agop Efendi, bir İngiliz sözlükçüsü, lügat bilimcisi Redhouse, hala o sözlüğü kullanıyoruz Redhouse'un. İşte Aleko Efendi, Vasilaki Efendi, e, Sahak Abro e, diye bildiğimiz işte önemli bir e, entelektüel ve işte Bogos Efendi vesaire gibi genelde yabancı gayrimüslim unsurların ağırlıkta olduğu bir de harici üyeler kısmı var. Şimdi bu üyeler ne yaptı? Nasıl bir e, çalışma programı kendilerine koydular. Genellikle bu Encümen-i Daniş'in, yani orijinal Encümen-i Daniş'in görevi olarak dedik ki ders kitapları hazırlamak, ders kitaplarına hazırlanmak. Onun için de ne yapıldı? Ee, bir görev taksimi yapıldı. Her biri bir iş yapacaktı. Bir kimisi çeviri yapacak, kimisi telif eser ortaya koyacak ve Cevdet Paşa'ya, bizim meşhur e, Adalet Bakanı da olacak olan sonradan Cevdet Paşa'ya, Tarihi Cevdet'in yazarı, Mecelle'nin müellifi e, Cevdet Paşa'ya da Tarihi Cevdet'i yazma görevi verildi. Yani şeyden başlayarak, bin yedi yüz yetmiş dörtten başlayarak bin sekiz yüz yirmi altı Yeniçerilerin kaldırılışına kadar ki o elli yılı yazması için kendisine görev verildi ve asıl e, eseri, Encümen Daniş'in asıl eseri bu tercüme o, e, Tarihi Cevdet oldu. Tarihi Cevdet yazıldı, ortaya çıktı. Bunun yanında Kavaid-i Osmaniye gibi e, Fuat Paşa ile Cevdet Paşa'nın beraberce yazdıkları Osmanlıca grameri e, ortaya çıktı. İbn Haldun'dan yapılmakta olan mukaddime tercümesi e, devam ettirildi. E, Ahmet Vefik Paşa'nın Molière'den bazı e, tercümeleri ve adaptasyonları ortaya çıktı. E, ve bu çalışmalar e, işte Voltaire'den bazı kitaplar tercüme edildi. Bu çalışmalar on bir yıl sonra bitti, lağvedildi. Yani Encümen Daniş'in ömrü on bir yılla sınırlı kaldı. on bir yıl sonra kapandı. Fakat en azından bir e, birikim oluşmuş oldu o dönemde. Kitaplar, tercümeler vesaire bunlar oluşmuş oldu ve kapandı. Onun e, dönemi kapandı ama başka bir dönem açıldı. Bu da benim e, gördüğüm kadarıyla kaynaklarda bin dokuz yüz ellilerde Demokrat Parti iktidarına karşı bu Encümen Daniş'in, bugünkü Encümen Daniş'in oluşumu başladı. Yani devlet tehlikede, bu Menderes aldı götürüyor ve e, hiç devletin e, mantığına, programına uygun olmayan bir takım işler yapıyor. Buna önlem alınmalı diyerek aslında gizliden gizliye darbecilerle, e, darbeci ihtilacı subaylarla dirsek teması içinde olan bir gruptan e, söz edebiliyoruz. Bunlar işte Kimilerine göre devlete rota çizmeye çalışan gizli bir güç odağı, kimilerine göre hükümetlere yön vermek isteyen bir teşekkül, kimilerine göre yalnız emekli eski devlet görevlilerine oluşan normal bir sohbet grubu. Ama bir sohbet grubunun kalkıp da Başbakan'a ve Cumhurbaşkanı'na mektup gönderip onları belli konularda uyarmak gibi resmi bir hüviyeti haiz görevi üstlenmesi söz konusu olamaz. Yani bu kadar emeklilerin bir araya geldiği ve işte güya oturup kendi aralarında sohbet ettikleri bir grubun kalkıp da Cumhurbaşkanı'nı, Başbakanı, devletin temel organlarını uyarmaları, şunları şunları yapmalısınız, bunları yapmazsınız, devlet tehlikede demek gibi bir yetkileri, görevleri söz konusu değil. Ne anayasada ne başka bir kurumda, başka bir metinde böyle bir yetkileri yok. Ama buna rağmen bu yetki aşılıyor ve görüyoruz ki adeta masonik bir örgütlenme gibi ve aralarında masonların da olduğu anlaşılan bir örgütlenme bugün ortaya çıkmış durumda ve bu Ergenekon davasıyla bağlantılı bir şekilde gündeme geldi ve e, gündeme de damgasını hatta vurdu. Biz bugün bu iki Encümen Daniş'in birbiriyle bağlantısı olmadığını ve aslında eski Encümen Daniş'in çok temel, çok haklı bir kalkış noktasına sahip olmakla birlikte bugünkünün hiç de meşru bir temeli olmadığını göstermeye çalıştık. Bir başka tarih aynasında yeniden birlikte olmak üzere hayırla kalın.